Mesela Diyarbakır için düşünelim.
Hızla geldi, hiçbir şey söylemeden elindeki bıçağı Ramazan Pişkin'in göğsüne sapladı. Ramazan Hoca cinayetinin nasıl işlendiğine dair yeni detaylar ortaya çıktı. Katil zanlısıyla Ramazan Pişkin önceden tanışıyordu. Katil zanlısının babasının Pişkin'in çay ocağına yakın bir noktada dükkanı vardı. Cinayet günü de yerini çok iyi bildiği Fatih'teki çay ocağına Zeytinburnu'ndan tam bir buçuk saat yürüyerek geldiği belirlendi. Olayın meydana geldiği yerde ve şüphelinin kaçış güzergahı üzerindeki güvenlik kamerası görüntülerini tek tek inceleyen ekipler, zanlının cinayeti işledikten sonra kaçtığı ve bir süre sonra durarak bir kişiden sigara alıp içtiğini belirledi. Güvenlik kamera görüntüleri incelemelerinde zanlının sigara içtikten sonra Aksaray'da otobüse bindiği ve Beyoğlu Piyalepaşa'da otobüsten inerek Hacı Hüsrev'e girdiği tespit edildi. Cinayet büro ekipleri Hacı Hüsrev'de yapılan sokak çalışmalarının ardından zanlının yaşadığı yeri tespit etti ve Erkan B. kıskıvrak yakalandı. Şüphelinin Beyoğlu'nda yakalandığı evde yapılan aramada olayda kullandığı bıçakla giysiler bulundu. Katil zanlısı tam bir suç makinesiydi. dokuz ayrı suçtan emniyette kaydı bulunduğu ortaya çıktı. Ailesiyle görüşmediği, daha önce de annesini darp ettiği ve bu sebeple kasten yaralama suçundan arandığı ortaya çıktı.
Ya çok nadir babasının yanında gidiyordu inşaatlarda çalışmaya. Onun dışında buralardaydı yani. Kendi aleminde bir çocuktu.
Ramazan Hoca ile ne ilgisi olabilir? Ne ilişkisi olabilir?
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Ben de yani ilk defa duyduk Ramazan Hoca'yı yani bizde. Onunla ne ilişkisi var, ne alıp veremediği var bilemem yani. Bir husumeti var mıydı, düşmanlığı var mıydı bilemem.
Dindar biri mi kendisi?
Tabii dindar biriydi ama biraz da şeydi yani, biraz keyifçi bir arkadaştı yani. Ama dinini camiye falan, bizim mahallenin camisine falan da giderdi yani. Görürdük ki birkaç kere görmüşlüğümüz var yani cami gittiğinde.
Katil zanlısının emniyetteki işlemleri tamamlandı. Öğle saatlerinde adliyeye sevk edildi.